Lezzet Dünyam'dan hayırlı Ramazanlar. Kebap tadında tavuk ciğer tarifiyle yine karşınızdayım. İyi seyirler. 2 paket tavuk ciğerimiz var. Ciğerlerimizi orta kalınlıkta doğrayıp güzelce yıkayalım ve sonra da süzdürelim. Doğrarken yağlı ve gereksiz kısımları da atalım. Teflon tenceremize yağsız olarak ciğerlerimizi aktaralım. Suyunu çekene kadar pişirelim. Ateşimiz orta ateşte olsun ve ara sıra da karıştıralım. Bu arada ciğerler suyunu çekerken 3-4 tane yeşil biber ve 2 adet soğanı da orta büyüklükte doğrayalım. Yanına 7-8 diş soyulmuş sarımsak da ekleyelim.
3-4 yemek kaşığı sıvı yağı suyu çeken ciğere ilave edelim. Arkasından soğan, biber ve sarımsakları katalım. Karıştırıp kapağını kapatıp sebzeler yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Sebzelerimiz pişince içerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber katıp 1-2 dakika daha pişirelim. Ve kebap tadında ciğerimiz serviste hazır. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorumda bulunabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.